Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ece Konmuş. Bir saniye. Arkadaşlar, şimdi ilk önce size bir sürü bana soru gelmiş arkadaşlar. Nice Problem indiremiyorum, yüklenmiyor, o bu şu. Siz abone olun. Abone olun, like atın, abone, bildirimleri açın, öyle olur. Bir de yeni bulduğum o Epic Stars'ı da Android 9'un altındaki şeyleri de indirebiliyorsunuz. Oyundan demek ki atıyor, sizin Android 9'dan aşağısıdır. Aşağısı değildir, yukarıdır. Yukarısıdır. Ben de EVA'ya girebildiğim ve derse girebildiğim için bende de olmuyor. Çünkü 9'dan aşağısı değil. EVA 9. 9 istiyor. Söyleyeyim buradan yani nasıl giriyor yapamıyorum diyenler için söylüyorum. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Belki olur, bilmiyorum. Çünkü ben öyle ayarladım. Abone olup like atan, abone ol, bildirimleri aç ve like at. Tamam. Ama abone oldum, like attım, bildirimleri açtım ama olmadı diyenler varsa da şöyle yapın. O zaman Android 9'un aşağısı değildir. Android 9 ve aşağısı olması lazım. Görüşürüz. Benim ise Android 10. Görüşürüz. Bay bay.